Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videoma hemen bir beğeni yaparsanız çok mutlu olacağım. Şu anda rafın tepesindeyim, taburenin üzerinde. Üst katta kargo ile gidecek olan bitkileri ayırıyorum bugün. Yarın, bu akşam ve yarın sabahtan öğleye kadar, öğleden sonraya kadar paketleme yapıp satılan ürünleri, ödemesi yapılan ürünleri kargoya vereceğim. Şöyle hemen ufak ufak bir göstermek istiyorum. Hangi ürünlerimiz satılmış, nerelere gidiyor, nerelere gittiklerini söyleyemeyeceğim gerçi. Etiketlerini kapattım. İsim ve adreslerin görünmesini istemiyorum. Şöyle kregiyanımız var. Şöyle göstereyim. Zaten arkadaşlarımız sepetleri görünce kendi bitkilerini tanıyacaklardır. Lovely Rose'umuz. Bazı arkadaşlarımız gelip dükkandan alacak ürünlerini. Bunlar gelip alınacak olanların bazıları. Şu arkada kargolanacak olan bir sepetimiz var. Bunların da kargosunu yarın hazırlayacağım. Yine burada da bir kaktüsümüz var. Kargolanacak olan. Böyle minik bir sepetimiz var. Arkada şöyle bir sepetimiz var. Krasulalarımız var. Nelilerimiz. Çok güzel renkli çiçekli kaktüslerimiz. Şimdi hemen rafın öbür tarafına sıçrayacağım. Bekleyin beni. Evet, buradan devam ediyorum arkadaşlar. Bu hafta Mardi Gras'ımızın sonuncusu kargoya verilecek. Geçen hafta bir arkadaşımız ayırtmıştı. Şöyle çok güzel bir atlasımız var. Şu anda tomurcukta. Bu da paketlenip gidecek. Atlasın dışında arkadaşımızın sepetinde kalp kalbe karşımız var. Variegata. Granovya'mız var. Bir adet Tillandsiya'mız var. Hemen şöyle geçeyim. Kilbililerimiz var arkadaşlar. Yine başka bir sepetimizde Granovya'mız, Echeveryalarımız.
Evet, üst katı bitirip şimdi bir alt kata geçiyorum. Yine burada da bir arkadaşımızın ayırtılmış, kargolanacak olan ürünleri var. Bu paletin içine ayırdım hepsini. Örgülü kılıcımız Sansevieria. Çok güzel kaktüslerimiz. Türkiye'nin her şehrine yurt içi kargo ile gönderim yapıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Yurt içi kargo diğer kargolara nazaran biraz daha pahalı ama çiçekler çok sağlıklı ve çok hızlı şekilde ulaştığı için kargo şirketini değiştirmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Çünkü sıkıntı yaşamıyorum. Çok iyi çalışıyoruz yurt içi kargoyla. Ben kargoya gitmiyorum. Onlar gelip bütün bitkileri benden kolileri alıyorlar kamyonla. Dükkandan gelip almaları benim için çok büyük avantaj ve takibini de şubedeki çalışanlarla birlikte yapıyoruz. Hiçbir kargom bugüne kadar geri dönmedi diyebilirim arkadaşlar. O yüzden yurt içi kargodan çok memnunum. Türkiye'nin her iline kargoyla bitki gönderimi yapıyorum. Şimdi masanın üzerine ayırdıklarımı göstermek istiyorum. Krasula tektalarımız. Gerçekten en sevdiğim türlerden birisi. Fatmacığım, sevgiler gönderiyorum buradan sana. Tektalarına çok yakında kavuşacaksın. Eğer Allah'tan bir mani olmazsa yarın kargolarınızı hazırlayıp göndereceğim. Bu da kalanşonun çok güzel bir türü. Yine böyle kalabalık bir sepetimiz var. Daha çok kaktüs ağırlıklı havortiyalarımız. Yine Sansevieria'mızın bir tanesi daha bu sepette. Bu da çok güzel sarı çiçek açan bir kaktüs arkadaşlar. Hemen şöyle geçiyorum. Bu da yine bir arkadaşımızın motokurye ile göndereceğim bunu da. Oğlum Kerem götürecek. Arkadaşlar, İstanbul içi, Avrupa yakası, biz Beyoğlu bölgesindeyiz, Kasımpaşa'dayız. Bize yakın çevrelere 20 liraya motokurye ücreti alarak gönderiyorduk. Fakat benzine çok zam geldi. O yüzden ulaştırma bedelimiz 25 lira oldu. Bunu buradan belirtmek istiyorum. 25 liraya kapınıza çiçekleriniz sapasağlam teslim ediliyor. Hiç kargo beklemenize gerek kalmıyor. Yine kargo yapar gibi paketliyorum arkadaşlar. Elyaflarla aynı şekilde sarıp paketliyorum. O şekilde gönderiyorum. Burada da yine şu arkadaşımızın adresini kapatayım.
Evet, çok güzel bir kaktüsümüz var. Bu çok nefis çiçek açıyor. Bu kaktüsten son bir tane kaldı arkadaşlar elimde. Edinmek isteyen arkadaşlar olursa 0551 710 74 55 WhatsApp sipariş hattından bana ulaşabilirler. Böyle çok güzel mor kadife yapraklı çiçeğimiz var. Peperomia prostrata. Bugünümü sepetleri ayırmaya ayırdım arkadaşlar. Bütün bitkileri, satılan bitkileri sepetlere ayırıyorum. Bugün kargo yapmıyorum. Çünkü karışıklık olmasını istemiyorum. Bunları ayırdım. Belki ilave etmek isteyen arkadaşlarımız olabilir sepetlerine ilave. O yüzden yarın sabaha kadar bekleyeceğim. Yarın kargoları yapıp akşam Allah'tan bir mani olmazsa kargoları göndereceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.